Bahçedeki Hazine. Bir zamanlar karlarla kaplı bir dağın tepesinde mavi boyalı bir evde yaşayan ve geçimini çobanlıkla sağlayan bir genç vardı. Her geçen gün birbirine benzer sayılırdı onun için. Ailesiyle huzurlu bir hayat sürer, hayvanları vadilerde otlatır ve akşam olunca eve dönerdi. Bu sıradan gibi görünen hayatın derinine inmeye çalışırdı çoban. Koyunlarını otlatmaya gittiğinde geceleri gökyüzüne uzun uzun bakar, yıldızları düşünür, yaratıcının haşmetine hayret ederdi. Bahar mevsiminde tepeleri kaplayan rengarenk çiçeklerin sergilediği güzellikleri seyreder, yaratıcısının sanatının güzelliğine hayran kalırdı. Genç çoban bir gece rüya gördü ve hayatı değişti. Rüyasında şehre gidiyor, şehri ikiye bölen nehrin üzerindeki köprünün ayaklarına iniyor ve orada gömülü bir hazine buluyordu. Önceleri üzerinde durmadığı bu rüyayı defalarca görünce karar verdi. Şehre gidecek, köprünün altından geçecek bir hazine olup olmadığını anlayacaktı. Uzun süren bir yolculuktan sonra şehre ulaştı ve doğruca köprüye gitti. Köprünün çok sıkı bir koruma altında olduğunu görünce biraz ümidi kırıldı. Şehrin bu kısmı silahlı askerlerle kaynıyordu. Çünkü köprü, kralın sarayına giden yolun üzerinde bulunuyordu. Genç günlerce köprünün civarında dolaştı durdu. Üstündeki yoldan geldi geçti. Ama bir türlü ayakların olduğu kısma inemedi. Aradan 2 hafta geçti. Bir gün muhafızlardan birisi onu yakaladı ve sorguya çekmeye başladı. "Seni her gün bu köprünün etrafında görüyorum. Maksadın nedir ey köylü? Yoksa kralımıza suikast mı yapmak istiyorsun?" diye soran muhafıza, zaten hayal kırıklığına uğramış olan genç rüyasını olduğu gibi anlattı. O hikayesini bitirdiğinde muhafız müthiş bir kahkaha patlattı. Öyle kendinden geçercesine gülüyordu ki genç neye uğradığını şaşırmıştı. Askerin bu davranışına bir anlam veremiyordu. Sonunda muhafız kahkahalarına hakim olup doğru dürüst nefes alabilmeyi başardı ve gülme hıçkırıklarının arasında şunları söyleyebildi.
Siz köylüler ne kadar safsınız ki gördüğünüz rüyalara inanıyorsunuz. Ben de sizin gibi rüyalarıma aldırış edecek olsaydım, şimdi toz topraklı yollarda tepesi karla kaplı dağın üstündeki mavi boyalı bir eve gidiyor oluyordum. Günlerdir gördüğüm rüyaya bakılırsa o evin bahçesinde ağacın altında bir hazine gizliymiş. Köylü askerin bahsettiği evin ve bahçenin kendisininki olduğunu anlamıştı. Evine döndü. Ağacın altını kazdığında o hazineyi buldu. Hazine hep kendi bahçesindeydi ama onu önce uzaklarda araması gerekmişti. İşte bizim zamanımız da aslında bir hazine gibidir. Bu zamanı boş, malayani işlerle harcıyor, Allah'ı unutuyor, kendimizi hep dünya ve dünyevi işlerle uğraşırken buluyoruz. Şeytan insanı oyalar. Bugün, yarın, öbür gün derken bir bakarsınız ki nice yıllar geçmiş, siz Allah'a daha doğru dürüst ibadet etmiyor, namaz kılmayan bir halde kendinizi bulursunuz. İşte şeytan bizi hep oyalıyor, zamanın kıymetini unutuyor, Rabbimize teslim olmanın yolunu bir türlü bulamıyoruz. Elimizi vicdanımıza koyalım. Allah'ın bize çağrısına, yüce kitabının emrettiği emir ve nehilere uyalım ve onun dosdoğru yolunda ilerleyelim. Hani her gün namaz kılarken Fatiha suresinde, Ya Rabbi bizi dosdoğru yolda gidenlerin yoluna ilet, Sırat-ı Mustaki'nin yolunda gidenlerin yoluna ilet diyoruz. Rabbim bizi Sırat-ı Mustaki'nden gidenlerden eylesin. Amin.